Kanada Montreal'den yeni bir video ile tekrardan sizlerin karşınızdayım. Bugün Montreal'de tekrardan downtown'dayım arkadaşlar. Zaten etrafımda da görüyorsunuz. Şimdi bugün sizlere çok güzel, zaten baştan da gördüğünüz gibi Kanada'da nasıl ehliyet aldım ve nasıl ehliyet alınırla alakalı genel bir video yapacağım. Zaten ben ilk önce Kanada'dan ehliyetimi aldığım zaman videosunu yapmıştım ama orada çok genel olarak anlatmıştım. Detaylı bir şekilde anlatmamıştım. Bu videoda sizlere genel olarak ve detaylı bir şekilde her şeyi anlatacağım. Ben bu arada Montreal'de, Quebec'te yaşadığım için genelde bu süreç yani ehliyet Quebec ehliyeti olacak. Ama tabii her eyaletten eyalete de kurallar değişiyor. O yüzden de sizlere genel olarak her şeyi anlatacağım. Şimdi sizlere olduğum yeri göstermek istiyorum. Sonra zaten konuya devam ederim. Evet, şu anda ben Kanada Montreal'de downtown'dayım arkadaşlar. Villa Maria binasının olduğu yerdeyim. Buradaki gördüğünüz bina Villa Maria binası ve Kanada Montreal'deki en uzun binalardan bir tanesi arkadaşlar. Şu anda burada tabii çok fazla iş merkezleri, gökdelenler ve rezidanslar, konutlar olduğu için çok güzel bir görüntü oluşuyor. Ben New York'tayken de böyle hep etkileniyordum. Ama yani Toronto'ya gittiğim zaman, ama Toronto New York'a gerçekten çok benziyor. Ama tabii Montreal'de de gökdelenler var ama New York veya Toronto kadar çok fazla yok. Şöyle bir yer. Burada da bizim Kanada bayrağımız, bir de eyaletimizin bayrağı var. Şu şekilde. Şimdi sizlere ön tarafa gideceğim. Ön taraftan videoya devam edeceğim. Bu arada belki fark etmişsinizdir. Saçımı kestirdim. Şöyle yeni saç modeline döndüm. Ben zaten geçen yıl da böyle aynı saç modelimi kestirmiştim. Bir de 5 ay önce de aynı şekilde saçımı kestirmiştim. Tekrardan aynı şekilde aynı modele geri döndüm. Ama yani yaza kadar tekrardan saçlar uzayacak. Şimdi sizlere etrafı gösteriyorum. Evet, şu anda burası. Zaten önceki videolarımı da izlediyseniz biliyorsunuzdur. Burası Villa Maria diye geçiyor arkadaşlar. Hemen şurada bir tane circle var. Circle'ı göreceksiniz. Tabi buralar yaz ayları olduğu zaman çok kalabalık, çok hareketli, güzel olacak. İnsanlar burada tabi oturuyorlar. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Burada etkinlikler oluyor. Ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Etraf işte şu şekilde. Ve burada gördüğünüz gibi circle var. Hemen şu ileride de St. Catherine Caddesi var. Oradaki St. Catherine Caddesi de hareketli, en kalabalık caddelerden bir tanesi. Ben de şimdi burada sizler için video çekiyorum ve konuya geçeceğim. Evet, o zaman şimdi asıl konuya geçebiliriz. Kanada'dan ehliyet nasıl alınır? Ben Kanada'dan ehliyetimi nasıl aldım diye sizlere anlatacağım. Arkamda da zaten Montreal simgelerinden bir tanesi olan Circle duruyor ve çok güzel bir alandayım. Umarım güzel gözüküyordur. Şimdi ilk önce ben sizlere Kanada'dan nasıl ehliyet aldım bunu anlatmak istiyorum. Ben bildiğiniz gibi yaklaşık 1,5 yıldır Montreal'de yaşıyorum arkadaşlar. Ve yani aslında daha erken de ehliyete başvurabilirdim ama daha sonra başvurdum. İlk önce şöyle oldu. Ben ilk önce bir de şunu söyleyeceğim. Ben tabii Montreal'de yaşadığım için Quebec'teyim ben. Yani Quebec eyaletindeyim. Bizim burada Kanada'da Amerika gibi birçok eyalet var arkadaşlar. Her eyaletin de kendine özgü kuralları var. Atıyorum Quebec'teki kurallar Ontario'da, British Columbia'da veya Alberta'da geçerli olmayabilir ya da farklı bir şekilde olabilir. O yüzden bunların hepsini Google'dan, internetten araştırılması lazım. Siz bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle ya Kanada'dasınız herhangi bir eyalette veya Kanada'ya gelip Kanada'dan ehliyet almayı planlıyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Quebec'te yaşadığım için bizim burada driver license yani sürücü ehliyeti SAAQ diye geçiyor.
Ontario'da, Alberta'da veya British Columbia'da kurallar nasıl olur bilmiyorum. Dediğim gibi hepsinin internetten bakılması lazım, öğrenilmesi lazım. Çünkü farklı olabiliyor kurallar. İlk önce Quebec'ten ehliyetimi nasıl aldım bunu anlatayım. Bizim burada arkadaşlar iki tane dil var. İngilizce ve Fransızca. Fransızca İngilizceye göre bir tık daha ön planda. Zaten siz de görmüşsünüzdür. Etrafta her şey Fransızca yazıyor. Ehliyet almadan önce sınava girmeniz lazım. Sınavda da ilk önce direksiyon sınavından önce yazılı teste girmeniz lazım. Yazılı sınava girmek için de randevu almanız lazım. Randevuları da telefonla arayarak veya internet üzerinden online bir şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Ben telefondan SAAQ'yu aradım ve randevu aldım arkadaşlar. Bu arada ilk önce Fransızca çıkıyor. Tabi ondan sonra İngilizce konuşmak istiyorsanız İngilizce olarak da çevirebiliyorsunuz. Onda hiç sıkıntı yok. Yani İngilizce biliyorsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Tabi Fransızca biliyorsanız çok daha avantajınız olur bizim burada Quebec'te. Neyse ben telefonla aradım ve randevumu aldım arkadaşlar. Yazılı sınav için randevu aldım. Yazılı sınava giderken arkadaşlar yanımda work permit'imi, pasaportumu, sonra adresimi, sonra birkaç tane böyle ID'mi, bilgilerimi yanımda taşıdım. Çünkü siz oraya girerken kayıt oluşturuyorsunuz. Kayıt oluştururken de bu tarz bilgiler lazım olabiliyor. Neyse ben gittim, sınava gireceğim. Yazılı sınava. Bizim burada yazılı sınav 3 tane aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Eğer birinci aşamaya geçerseniz ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Eğer ikinci aşamadan kalırsanız sınavınız orada bitmiş oluyor. Peki üçüncü aşamaya nasıl geçersiniz derseniz de tekrardan randevu almanız lazım arkadaşlar. Randevu aldıktan sonra tekrardan sınava giriyorsunuz. Ama bu sefer sınavı birinci ve ikinci yerden değil üçüncü yerden başlıyorsunuz. Çünkü zaten önceki seferde birinci ve ikinci kısmı geçmiştiniz. Üçüncü kısımda kalmıştınız. Ondan sonra üçüncü kısımdan devam ediyorsunuz. Yani kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Neyse. 3 tane sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Yazılı sınav. Bu yazılı sınavlar tabii ki de Fransızca, İngilizce, İspanyolca, Çince ve birkaç tane daha farklı diller de var arkadaşlar. Ben İngilizce olarak girdim ve çok zorlanmadım. Yani eğer İngilizce biliyorsanız dediğim gibi zorlanacağınızı düşünmüyorum. Tabii sınava girmeden önce SAAQ'nun kendi internet sitesinde, resmi sitesinde örnek sorular var. Sınava girdim, sınavı geçtim. Sınavı geçtikten sonra yani 3 tane kısım vardı. Her üçü kısmı da geçtim. Sadece ehliyet sınavına girmem gerekliydi. Ehliyet sınavına girmek için de yine aynı şekilde internet üzerinden online olarak veya telefonla SAAQ'yu arayarak randevu alabiliyorsunuz. Ben de tekrardan telefonla aradım ve dedim işte sınavı geçtim. Sınavı geçtikten sonra da direksiyon sınavına girmem lazım. Yani driver test olarak geçiyor. Yani sınava gireceğim, randevu almak istiyorum dedim. Onlar da çok iyi ilgilendiler. Gerçekten çok iyiler. Yani çok detaylı bir şekilde ilgileniyorlar. Gerçekten çok iyiler. Ondan sonra bana en yakın tarihe randevu verdiler. Randevum da bu arada bir ay sonraya verildi. Yani bir ay sonraya ben randevu aldım. Sınavı geçtim. Hemen aradım. Dedim sınavı geçtim. Hemen sürücü sınavına girmek için Yani driving test'e girmek için randevu almak istiyorum dedim. Bana da randevu verdiler bir ay sonraya. Tabii bu süre belki bölümden bölüme, yani alandan alana göre değişebilir. Çünkü bizim burada Montreal'de birçok farklı driver license için SAAQQ'nun ofisleri var arkadaşlar. Ben test sınavına girdiğim yer farklıydı. Driving sınavına girdiğim yer farklıydı. O yüzden yani sizin adresinize göre en yakın yerde veya farklı yerde, daha yakında veya daha uzak bir tarihe randevu bulunabiliyor. Neyse, ben de direksiyon sınavı için randevumu aldım. Direksiyon sınavına gittim. Peki direksiyon sınavına nasıl girdim? Şu şekilde, direksiyon sınavına girmek için arabaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben de hemen direksiyon sınavının hemen ön tarafında bir tane şirket vardı, bir alan vardı. Oradan bir saatliğine araba kiralanabiliyordu. Tabii benim gibi direksiyon sınavına girmek için oraya giden birçok kişi oradan araba kiralıyordu arkadaşlar. Ben de düşünüyordum acaba nasıl kiralayabilirim, nasıl yapabilirim diye. Çünkü bir fikrim yoktu. Gittim oraya. Zaten hemen ofisin hemen ön tarafındaydı. Hemen ön tarafında, yani yan yanalar. Hemen oradan işte anlattım. Benim şu saatte direksiyon sınavım var. Bir saatliğine araba kiralamak istiyorum dedim. Onlar da ilgilendiler. Bana bir saatliğine araba kiraladım. Biraz saatliğine araba kiraladıktan sonra o şekilde SAAQQ'ya, yani direksiyon sınavına girdim arkadaşlar. Direksiyon sınavına girmeden önce tekrardan ofisteyim. Tabii sırada bekliyorum. Sırada bekledikten sonra yine tekrardan diğer evraklarımı da götürmüştüm yanımda. Sizlere ilk başta söylediğim evraklarımı. Orada yine tekrardan kaydımı yaptırdım. Yani kayıt oluşturuldum. Ondan sonra sırada bekledim. Sonra benim ismim söylendi, Bora diye. Sonra benim yanımdaki görevli kişiyle ben sınava girdim. Yani arabaya geçtim. Arabaya oturduk. İşte görevli kişi bana detaylıca anlattı. İşte bayağı ilgileniyorlar gerçekten. Çok iyiler. Direksiyon sınavı birazcık zordu benim için. Çünkü yani nereden nereye gideceğimi daha önce de hiç bilmiyordum. Çünkü yani rotayı bilmiyorum. Acaba nereden gideceğim, nasıl yapacağım falan diye. Ama direksiyon sınavı da geçtim arkadaşlar. Direksiyon sınavını geçmeden önce de park yapacağım. Parkı da L park olarak veya paralel park olarak park yapabiliyorsunuz. Ben de en sonda park yaptım. Park yaptıktan sonra da hemen görevlinin yan tarafında notlar var. Siz zaten arabayı kullanırken görevli kişi sizin yanınızdayken işte not alıyor. Puan bölümü var. İşte atıyorum bir hata yaptınız diyelim. Küçük bir hata oradan puanınızı kırıyor. Veya işte böyle sizleri hem takip ederek hem de yola bakarak sizleri kontrol ediyor arkadaşlar. Neyse, ondan sonra ben de işte en sonunda park yapacağım. Parkı yaptım. Sınav tamamlandı. Sonra gözetmen bana baktı. Tebrikler, sınavı geçtin dedi. Ben de teşekkür ederim dedim. O da güldü yani, güzeldi. Ondan sonra her şeyi hallettim. Tekrardan ofise gittim. Ofiste de tekrardan belgelerimi verdim. Orada da işte sınavı geçtikten sonra da orada sizlere geçici bir süreliğine bir tane kağıt olarak driving license olarak veriliyor arkadaşlar. Ama tabii ki de bu gerçek sizin kart driver license'ınız değil. Sadece kağıt olarak sizlere veriliyor. Sonra sizin belirtmiş olduğunuz adrese, yani bütün başvurularda belirtmiş olduğunuz adrese Driver license'ınız yani ehliyetiniz yaklaşık 18 günde, 20 günde yani 2 haftada belki 3 haftada gelebiliyor arkadaşlar. Benimkisi yaklaşık 19 günde geldi. Yani 20 gün içerisinde geldi. Tam da bu arada yılbaşındayken geldi. Yani 31 Aralık günü ben ehliyetimi aldım arkadaşlar. Yani yılbaşına ehliyetimle birlikte girdim. Gerçekten çok güzeldi. Yani güzel bir hediye oldu. Tabii ben bütün her şeyi böyle detaylıca anlattım. Aynı şekilde bu şekilde detaylı anlattığım videolarım da TikTok'ta ve Instagram'da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Daha detaylı da orada anlatmıştım. Şunu da söylemek istiyorum. Sınav bu arada test yani bilgisayar ekranı var, dokunmatik ekran. Oraya giriyorsunuz işte, oradan sınava giriyorsunuz işte böyle dokunarak yapıyorsunuz. Sonra geçiyorsunuz. Tabi zaten orada sistemde de sizin bütün bilgileriniz gözüküyor. Yani bütün test size geliyor. Bu arada sınavda süre sınırlaması yok arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar düşünebilirsiniz, istediğiniz kadar sınava odaklanabilirsiniz. Bu da gerçekten güzel artı. Ondan sonra dediğim gibi sınavı geçiyorsunuz, direksiyon sınavına giriyorsunuz. Sonra direksiyon sınavına geçerseniz de ehliyetiniz belirtmiş olduğunuz adrese yaklaşık 2 haftada 3 haftada ulaşıyor arkadaşlar. Ama tabii ki de sizlere bu anlattığım süreç Quebec eyaleti için arkadaşlar. Yani ben Quebec'te yaşadığım için sadece Quebec'teki süreçleri biliyorum. Genelde çok fazla kişi Ontario'da, Alberta'da veya British Columbia'da yaşıyor. O yüzden oradaki eyaletteki durumlar nasıl, yani oradaki süreç nasıl ilerliyor, o yüzden bir bilgim yok. Onu da dediğim gibi internetten araştırılması lazım diye düşünüyorum ve siz de araştırabilirsiniz. Evet, yani bütün süreç genel olarak bu şekildeydi. Ve şunu da söylemek istiyorum. Eğer sizin Kanada ehliyetiniz yoksa, başka bir ülkeden ehliyetiniz varsa da belli bir süreliğine sanırım Kanada'da geçerli olabiliyor. Tabii internetten bunun araştırılması lazım arkadaşlar. Ben sadece bildiğim kadarını söylüyorum. Ama tabii ki de Kanada ehliyetini aldıktan sonra artık arabayı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda buradayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü var. Şimdi ben de birazcık yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra da eve doğru gideceğim. Sizlere de şöyle vlog olarak sizlerle gösteriyorum etrafı. Şu şekilde burada da merdivenler var. Ben de tam şöyle Circle'ın hemen altındayım. Burası geceleri de çok güzel oluyor arkadaşlar. Işıkları yanıyor. Baya güzel bir görüntü oluşuyor. Bu video genel olarak sanki böyle Kanada'dan ehliyet nasıl alınır ve Kanada'da Montreal'de vlog oluyor. Kanada'dan daha çok birçok videolar yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de çoğu video Montreal'den gelecek. Çünkü ben Montreal'de yaşıyorum. Ama tabii ki de Toronto'ya, Vancouver'a veya Calgary'e gidersem oralardan da birçok videolar yapacağım. Aynı seferde ben zaten Niagara'ya gitmiştim. Niagara'dan da videolar yapmıştım. Toronto'ya da 3 kere gitmiştim. Toronto'dan da videolar çekmiştim. Hatta ben önümüzdeki aylarda tekrardan Toronto'ya gideceğim arkadaşlar. Bir işim var, bir de gezmek için. Oraya gittiğim zaman da tekrardan videolar çekeceğim. Bu arada dediğim gibi saçımı da kestirdim. Bayağı güzel oldu. Yani ben sevdim. Yaz da geliyor. Şu anda havada gerçekten çok güzel. 5 derece. Eksi 5 değil, artı 5 derece. Yani artık Montreal'e de yaz geldi diyebilirim. Şimdi ben de dediğim gibi Saint Catherine Caddesi'ndeyim. Sizlere önceden de göstermiştim. Buradaki cadde Montreal'deki en işlek, en ünlü, en hareketli caddelerden bir tanesi. Hatta number one diyebilirim. Şöyle Burada zaten görüyorsunuz alışveriş merkezleri, restoranlar, kafeler, iş binaları, evler, her şey var. Ben de buradan devam ediyorum. Burası işte Saint Catherine Caddesi. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel ya. Ben Montreal'i çok seviyorum. Baya güzel. O zaman bu videoluk şimdilik bu kadar olsun. Sizlere genel olarak Kanada'da nasıl ehliyet aldığımla alakalı işlemleri ve süreçleri anlatmak istedim. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Umarım siz de sevmişsinizdir. Kanada'dan daha birçok videolar yapacağım. İsterseniz beni de Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanada Montreal'den sevgilerle.